Finans analisti İslam Memiş, piyasadaki son yükselişlerin anlamlı olmadığını belirterek, düzeltmelerin bir süre daha devam edeceğini ifade etti. Altın yatırımcıları, özellikle küçük miktarlarla büyük hayaller kurmasın. Şu anda piyasada manipülasyon hakim. Düşüşler ve yükselişler kısa vadeli hareketlerle gerçekleşiyor, dedi. Geçtiğimiz günlerde ons altın 4152 dolar seviyelerine yükselmiş ve %0,64 artış göstermişti. Ancak İslam Memiş, bu dalgalı seyri manipülasyon piyasasının bir göstergesi olarak değerlendirdi. Finans analisti İslam Memiş, dün %5 değer kaybı yaşandı. Bugün alımlar var. Yarın tekrar düşüşler görülecek. Borsa, kripto para ve diğer enstrümanlarda da benzer bir manipülasyon piyasası oluşuyor ifadelerini kaydetti. İslam Memiş, yatırımcıların manipülasyon ortamında dikkatli olmaları gerektiğini vurgulayarak kritik noktaları paylaştı. Kaldıraçlı işlemlerden kaçının. Panik satış yapmayın. Elinizdeki varlığı bilin ve uzun vadeli düşünün. Memiş, altın alacak yatırımcı, fiyatlara değil miktara odaklarsa kafasında soru işareti oluşmaz. Örneğin, elinde 3000 lira değerinde altın olan biri, fiyatlar 6000 lira olduğunda panik yaparsa kaybeder. Oysa sabırlı ve stratejik davranan zarar etmez ifadelerini kaydetti. Ayrıca, fiziki altın ve gram altın alımlarında işçilik ve paketli ürün fiyatlarının yatırımcıyı yanıltabileceğini söyledi. Darphanenin bastığı Cumhuriyet altını ya da yarım ve ziynet altını tercih edin. İşçilik farkı ile fiyatlar şişiriliyor, dedi. Geçmiş yıllara da değinen Memiş, Eylül ayında ons altının 2623 dolar seviyesinde olduğunu hatırlattı. O tarihten bu yana altının fiyatında yükseliş kaydedildi. Ancak piyasanın istikrarsız ve manipülatif yapısının kısa vadeli yatırımcıları zora soktuğunu belirtti. Her 4000 dolarlık ons altın yükselişi, Amerika Birleşik Devletleri ekonomisine yaklaşık 1 trilyon dolar katkı sağlıyor. Küçük yatırımcılar bu manipülasyon oyununa kurban olmamalı, dedi. İslam Memiş, gümüş fiyatlarının da önemli bir dalgalanma yaşadığını aktardı. Gümüşün ons fiyatı 54 dolardan 49 dolara gerilerken, gram gümüş 74 liradan 66 liraya düştü. Memiş, gümüş, uzun vadeli yatırımcı için önemli bir değer. Gram altın %100 getiri sağlarken, gümüş %11,5 getiri sunuyor. Portföylerde mutlaka yer almalı, dedi. Piyasada panik ve sosyal medya etkisine dikkat çeken uzman isim, İnsanlar sosyal medyanın etkisiyle yanlış yönlendiriliyor. Altın ve gümüş piyasasında manipülasyon olduğunu anlamak ve ana trende odaklanmak gerekiyor, dedi. Piyasa analisti İslam Memiş, yıl sonuna kadar gram altının 5806-000 lira arasında dalgalanabileceğini paylaştı ve gümüşün uzun vadeli yatırım için alternatif ve değerli bir enstrüman olduğunun altını çizdi. Son olarak piyasadaki manipülasyon ortamında bile ana trendin yükseliş yönlü olduğunu vurgulayarak, yatırımcılar sabırlı ve stratejik davranırsa manipülasyonlara karşı korunmuş olur.
Ana trendi takip etmek, panik satışlardan uzak durmak en önemli stratejidir dedi. Altın fiyatlarında dün yaşanan sert düşüş sonrası gözler yeniden piyasalara çevrildi. Ekonomist Mustafa Aşkın, altındaki bu ani gerilemenin arka planını ve olası senaryoları değerlendirdi. Aşkın'a göre yaşananlar ne sürpriz ne de geçici. Uzun süredir uyarısını yapıyorduk. Bu bir düzeltme hareketi. Altın ons fiyatının 4300 dolar seviyelerini aşmasının ardından balonlaşma yaşandığını belirten Aşkın, hiçbir fiyat yerçekimine karşı koyamaz. Sert yükselişlerin bir geri dönüşü mutlaka olur ifadelerini kullandı. Aşkın, son düşüşte başta bazı merkez bankaları olmak üzere büyük fonların satışların etkili olduğunu söyledi. Uluslararası piyasalarda bu satışları gözlemledik. Hatta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın da 2-2,5 ton civarında altın sattığı konuşuluyor. Bu satışlara başka merkez bankalarında katıldığını görüyoruz dedi. Bu gelişmelerin fiyatlarda bir düzeltme sürecinin başladığını gösterdiğini ifade eden Aşkın, Dünya Altın Konseyi'nin açıklamalarıyla daha net verilerin ortaya çıkacağını da ekledi. Aşkın, teknik açıdan ons altının 4000 doların altına sarkması durumunda panik yapılmaması gerektiğini belirterek şu uyarıda bulundu. Kısa vadede 3900 dolar bandına kadar bir geri çekilme olabilir. Ancak bu, altının yükselmeyeceği anlamına gelmez. Düzeltme sonrası yeniden yukarı yönlü bir hareket görebiliriz. Coşkuya kapılan yatırımcıların temkinli olması gereken bir dönemden geçiyoruz. Küresel gelişmelerin altın üzerinde hala destekleyici bir etkisi olduğunu vurgulayan Aşkın, Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümet hala kapalı. Trump her gün farklı açıklamalar yapıyor. Dünya genelinde ciddi bir belirsizlik var. Bunlar altına olan talebi besliyor değerlendirmesinde bulundu. Fed'in faiz indirme potansiyelinin de altın için pozitif bir unsur olduğunu kaydeden Aşkın, doların zayıflamasıyla birlikte altının yeniden değer kazanabileceğine dikkat çekti. Ancak bu seferki yükselişin geçmişteki kadar sert olmayabileceğini belirterek sözlerini şöyle tamamladı. Geçtiğimiz 1-2 yıldaki kadar agresif yükselişler artık zor. Daha dengeli, temkinli bir süreç görüyoruz. Altın fiyatları son haftalarda adeta serbest düşüşe geçti. Dün gram altın fiyatı 6200 TL'nin üzerindeyken, gün sonunda 5800 Türk Lirası seviyesine kadar geriledi. Böylece yatırımcı, sadece bir gün içinde 400 liralık kayıp yaşadı. Uluslararası piyasalarda da ons altın 4380 dolardan 4040 dolara kadar düştü. Altın ve para piyasaları uzmanı Nasri Amcalar, TGRT Haber canlı yayınında yaşanan bu sert dalgalanmaya ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Nasri Amcalar, düşüşün nedenlerini şöyle açıkladı. Amerika ile Çin arasında süren ticaret savaşında uzlaşma sinyalleri geliyor. Önümüzdeki hafta iki ülke liderinin yüz yüze görüşmesi planlanıyor. Eğer bu olumlu haberler devam ederse, altın tarafında biraz daha kar satışı görebiliriz. Yani bir miktar daha düşüş söz konusu olabilir.
Amcalar, ons altının 4000 doların altına gerileyebileceğini ve 3950 dolara kadar düşüşün mümkün olduğunu, bu seviyenin de kırılması halinde 3800 dolar bandının test edilebileceğini söyledi. Uzman isim, yatırımcılara en önemli mesajını şu sözlerle verdi. Bu düşüşleri panik olarak görmemek gerekiyor. Panik satışı yapmayın. Orta ve uzun vadede ons altın yeniden yükselecek. Fed'in bu yıl içinde iki kez faiz indirimi yapması bekleniyor. Bu da altını yukarı yönlü hareketlendirecektir. Amcalar, altının orta ve uzun vadede yeniden değer kazanacağını belirterek şunları ekledi. Yatırımcılar her düşüşü bir alım fırsatı olarak görmeli. Çünkü altın, tarih boyunca uzun vadede kazandıran bir yatırım aracıdır. Şu anda satmak yerine, uygun seviyelerden alım fırsatını değerlendirmek daha doğru olur. Amcalar, televizyonlarda görülen altın fiyatları ile kuyumculardaki fiyat farkına da açıklık getirdi. Piyasa şu anda çok hareketli. Gün içinde fiyatlar sürekli değişiyor. 20-30 liralık farklar yerine 300-400 liralık oynamalar yaşanıyor. Bu yüzden ekranlardaki fiyatlarla kuyumcu fiyatları arasında fark oluşması normal. Altın fiyatları son haftalardaki serbest uçuşun ardından bu kez de dün yatırımcısına %6 kaybettirerek adeta paraşütsüz düşüşe geçti. Peki altın fiyatlarındaki düşüş sürecek mi yoksa yatırımcısının güvenli limanı yönünü tekrar yukarıya mı çevirecek? Altın ve para piyasaları uzmanı Nasri Amcalar, TGRT Haber'de katıldığı yayında altının şifrelerini verdi. Söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen amcaların söylediklerinden satır başları şöyle. Düşüşün başlıca etkenleri var. Amerika ile Çin arasında yaşanan ticaret savaşının, ticaret ortamının bir anlaşmaya varılması söz konusu. Önümüzdeki haftada Amerika Devlet Başkanı ile Çin Devlet Başkanı'nın bir yüzle görüşmesi planlanıyor. Eğer bu olumlu haberler gelmeye devam edecek olursa, ons altında biraz daha kar satımı beklemekteyiz. Yani bir miktar daha düşüş söz konusu olabilir. Serbest piyasada fiyatı da şu an gram altına 5800 Türk Lirası liraya kadar düştü. Dün 6200 liranın üzerindeydi. Yani bir gün içerisinde 400 liranın üzerine bir düşüş gerçekleşti. Onsa altına fiyatı da 4380 dolara kadar çıkmıştı. Onsa altına fiyatı da şu anda 4040 dolar seviyesinde. Yani önümüzdeki süreçte biz ons altının 4000 doların altına gelmesini, 3950 dolarlara kadar gelmesini bekliyoruz. Eğer 3950 dolardan da bir sert bir satım gelirse, destek noktası olan 3800 dolar bandını da beklemekteyiz. Yatırımcılar her düşüşü aslında bir alım fırsatı olarak değerlendirmeliler. Çünkü ons altının fiyatı orta ve uzun vadede her zaman daha da yukarıya çıkacaktır. Yani piyasada bu kadar hareketli olduğu için gün içerisinde sürekli inip çıktığı için ve çok ciddi rakamlar, hani ufak rakamlar 20 lira 30 lira gibi, hani bir gün içerisinde altına göre 300-400 liraya yükseliyor. Bundan dolayı da televizyondaki fiyatlarla kuyumcu fiyatlar arasında bu kadar bir makas açılması normal. Toparlamak gerekirse bu düşüşleri aslında bir panik olarak vatandaşlar görmemeli. Bir panik satımı yapmamalılar.
Çünkü orta ve uzun vadede bakacak olursak, ons altın fiyatında tekrardan yeni yükselişler beklemekteyiz. Ki bu sene içerisinde Amerikan Merkez Bankası Fed tarafından iki kere daha bir faiz indirimi beklemekteyiz. Bu faiz indirimleri ons altın fiyatını yukarıya yönlü tekrardan taşımaya başlayacaktır. Yani düşüşleri bir alım fırsatı olarak değerlendirip varlıklarına varlık katabilirler. Yani şu anda hani satma zamanı değil de alma fırsatı olarak değerlendirebilirler. Faiz indirimleri ve kur hareketleri piyasaları etkilemeye devam ederken, uzmanlar gram altında 2026 sonunda 10.000 TL'yi işaret ediyor. Borsa ve döviz içinde sınırlı iyimserlik var. Ekonomik programlar işlemesine rağmen para ve hisse piyasaları beklenen ivmeyi yakalayamadı. Borsa İstanbul kısa süreli yükselişler görse de hala 10.500 civarında seyrediyor. Döviz ve altındaki sert primler ise yatırımcının risk algısını canlı tutuyor. Hedef Portföy'ten İlkay Öztürk, faiz indirimlerinin devamı ve belirsizliklerin hafiflemesi durumunda borsada risk iştahının geri gelebileceğini, bankacılık, GYO, çimento ve holding hisselerinin endeksi taşıyabileceğini söyledi. Öztürk dolar için yıl sonu 43 Türk Lirası 5 kuruş, 2026 hedefi 49 Türk Lirası 5 kuruş olarak açıkladı. Ata Yatırım'dan Cemal Demirtaş ise kademeli faiz indirimleriyle BIST 100'ün yıl sonunda 12-13 bin, 2026 ortasına kadar 15 bin puanı görebileceğini öngörüyor. Öztürk ons altın için 2026 sonu hedefini 6 bin dolar olarak verirken, kendi dolar beklentisiyle birlikte gram altında 2026 sonunda 10 bin Türk Lirası seviyelerine yaklaşılabileceğini belirtti. Demirtaş ise küresel risklerin azalması halinde altına olan talebin durulabileceğini ve onsun 3-4 bin dolar bandına gerileyebileceğini söyleyerek hızlı yükselişlerin sürdürülebilirliği konusunda uyarıda bulundu. Faiz indirimleri ve kur hareketleri piyasaları etkilemeye devam ederken, uzmanlar gram altında 2026 sonunda 10.000 TL'yi işaret ediyor. Borsa ve döviz içinde sınırlı iyimserlik var. Ekonomik programlar işlemesine rağmen para ve hisse piyasaları beklenen ivmeyi yakalayamadı. Borsa İstanbul kısa süreli yükselişler görse de hala 10.500 civarında seyrediyor. Döviz ve altındaki sert primler ise yatırımcının risk algısını canlı tutuyor.